Arkadaşlar merhaba. Öncelikle e, geçen sene Mutsal M T S sekiz yüz elliyi almıştık. E, daha hiç deneme fırsatımız olmadı. Sonbahar tarihinde aldım çünkü sonbahar zamanlarında. E, ot işleri vesaire bittiği için kullanma fırsatımız olmadı. Şu anda traktöre ilk kez e, bağladım. E, yakın zamanda ot biçme işlerimiz de başlayacak. Şöyle bir durum var. E, Mutsal aldığım, yani Mutsal aldığım e, yer e, bana bağlantısını göndermedi. E, kuyruk milini göndermedi. E, bunun yanında e, şu anda tekerlekleri de yok. Onları kendileri Kars'tan gelecekler, kurulum yapacaklar. Kurulum esnasında makinenin nasıl çalıştığını, e, işte nasıl kullanmam gerektiğini vesaire gibi bilgileri benimle paylaşacaklar. E, şu anda e, Solis yirmi altı traktörüm var. Solis yirmi altı bunu ne kadar yerden kesebiliyor mu, işte e, nasıl arazide gezdirebilir mi gibi e, şeylere bakma, e, yani arazide gezdirebilir mi, işte nasıl beni zorlar mı, ön tekerleri yerden kesiyor mu vesaire gibi durumlara bakmak için bir kısa bir montajını şu anda yaptım. Şu anda gördüğüm kadarıyla problem yok. Gayet yerden kesiyor çünkü e, bunu üreten arkadaşlar özellikle şunu belirttiler bana. Mesela e, araziden araziye giderken veyahut da balya makinesini bir yere götürürken e, tamamen yere koyup şuralarda bunların arka tekerleri var. Bir tane burada, bir tane karşı tarafta. Tekerlerin üzerinde götürmemem gerektiğini söylediler. E, onun için makinenin bunu yerden kesebilmesi önemli. Bizim kaldırma kapasitemiz altı yüz kilo, makinenin ağırlığı dört yüz kilo. E, kolların kaldırmasında problem yok. Sadece e, şey hissettim. E, yani zaten videolarımı takip eden arkadaşlar bilirler. Ön tarafa bir tane ağırlık, ekstra ağırlık yapsın diye çanta koydurmuştum. Çanta otuz beş kilo civarında, içindeki malzemeyle toplamda elli kilo civarında bir ağırlığı var. Hani buna rağmen bir tık ön tekerleri hafifletti. Ee, şöyle bir çalıştırıp turlayayım. Ee, siz de görmüş olursunuz. Dönüşlerde ön tekerlerim biraz hafifledi. Böyle göreceğiniz üzere. Ön tekerleri çekebilir misin? Ön tekerleri. Ön tekerleri. Göreceğiniz Yani biraz e, ön tekerleri hafifletiyor. Dönüp dönüp geleceğim. Sen tut. Evet, şimdi ön tekerlerin nasıl kesildiğini tekrardan kısa bir videoyla araya ekleyeceğim arkadaşlar. Yani Solis yirmi altıyı bilenler biliyor zaten. Ee, bir ağır devir ve hızlı devir olmak üzere zaten iki tane videosumuz var. Ee, şu anda seri birde ön tekerleri bilginiz olsun. Bu kadar hızlanıyor. Yavaş kalkarsanız zaten tekerleri kaldırıyor. Ama eğimli arazide yukarı doğru giderken ani gazlanmalarda problem yaşayabilirsiniz. Bu kadar kesiyor. Gördüğünüz gibi ani gazlanmalarında ön tekerleri yerden kesebiliyor. Yani biraz arazide e, taşıması biraz riskli olabilir. Ona göre değerlendirmeniz gerekir. Çok eğimli arazide belki çok dik yokuş çıkarken kapak kaldırma gibi durumlar belki yaşanabilir, onu bilmiyorum. Öndeki ağırlıkları biraz daha arttırmayı planlıyorum. Bir de ek olarak şunu göstereyim ben size. Ee, gelsene.
Ee, beni takip eden arkadaşlar bilir. Yakın zamanda traktörüm için bir tane tırmık almıştım. Tırmığın e, şu bağlantı noktaları e, büyük geldi. Firmayla da görüştüm. Firma bunun standart üretildiğini söyledi. Yani şöyle yardımcı olabilirler. Ee, şurada şuraya takılan ayak da buradaki deliğe göre gelmedi. Delikten biraz daha büyük. Onun için ayağını kullanamıyorum. Bu ayakla buralardaki e, millerden, yani e, oralara geçen parçalardan birer parça göndereceklerini, buraları benim tekrardan yaptırmam gerektiğini söylediler. E, o arkadaşlar o parçaları gönderecekler. Benim zaten hali hazırda elimde bir örnek var. Bu örneğe göre buraları tornada inceltmeyi planlıyorum. Yani buraya göre inceleyecek tornada bu. Ee, deneme fırsatım olmadı. Bir hafta on gün içerisinde nasipse deneyeceğim. Ee, denediğim videolarda zaten sizinle paylaşıyor olurum. Teşekkür ederim.